Sen bir ara, sen bir ara, her şey yoldur artık bana.
Radyom çok güzel şarkı söyledi.
Bravo.
Radyomu kapattım ve radyom yerine geçti.
Evet, Erva geçiyor.
Şimdi
<laughs> Hiçbir yokmuş.
evet. Hadi bakalım.
Nerede var içinde, karpuz var içinde bir el açarmış. Ben anne peşinde sizlerin sallanacağım.
Evet, çok güzel.
Bir pelir varmış. O pelir annesi ve babasını uçuruyormuş.
Hı hı.
Bir tane uzaylı varmış. Sonra o pelere oyuncaklarını paylaşıyormuş.
Bitti mi? Bravo.
Radyomu kapat.
Pek çok severim.
S, S, D, A, S, S, D, O, S, C, O, G, A, S, D, H.
Ya aferin. Radyomu kapattım.
Bravo. Virüsler gitti.
Virüsler gitti. Peki senin diş fırçan var mı?
Bak.
Evet, ne yapmamız gerekiyor diş fırçasına?
İşini bekliyorum.
Evet, macun sürüyor muyuz diş fırçasının üstüne?
Sen söylüyor.
Sürüyoruz. Sonra?
İşini bekliyor.
Nasıl fırçalıyorsun göster bakalım.
Evet.
Evet, sonra suyla ne yapıyoruz?
Aferin.
Hadi.
Suyla da ağzımızı çalkalıyoruz, değil mi? Evet.
Evet.
Başka?
Sağlıklı beslenmeliyiz değil mi Umay? Kola içiyor musun sen? Ama içmememiz gerekiyor, tamam mı?
Değil mi? Kola zararlıymış diyoruz, değil mi?
Şeker? Şeker yiyor musun?
Allah! <laughs> Evet, radyomuzu bence kapatalım. Hemen kapatalım radyoyu.
Bravo! <laughs> Renkleri söyle hadi oğlum.
Bir, iki,
Yeşil. Hı.
mavi, mavi,
Hı hı. Hı hı. <laughs> Alkışlıyoruz Emir Kerem'i.
Alkış! Kaç tane sayı var? Kaç tane sayı sayacak? Onları bir öğrenelim. Evet Ezel, söyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aferin. Peki Ezel, kahvaltıda neler yemeliyiz Ezel?
Bravo.
Ispanak,
Yerim seni ya. Başka?
Başka?
dolma,
Evet.
yoğurt,
Yoğurt.
Yok.